Herkese merhabalar. Bugün sizlere G T A Trabzon nasıl indirilir onu göstereceğim. Ee, ilk önce tarayıcımıza giriyoruz. Benimkisi Google Chrome. Ee, girelim. Evet, Google yazalım. Ve buraya yazdığımın aynısını e, siz, siz de yazın. Ee, G T A işte Trabzon indir dediğimizde en üstteki işte şu w w w nokta download tr nokta com'a giriyorsunuz. Girelim. Evet. Girdiğimizde işte burada görüyorsunuz şeyler falan filan, işte bunlar. Tabii hemen download demeyeceğiz biz. Böyle bakacağız biraz. Evet, işte burada. Burada ne diyeceğiz? Ayrıntılar. Tıklayalım ayrıntılarına. Tıkladık. Evet, burada download dediğiniz zaman indirir. İşte nerede bizim download'ımız? İndirilir. Eğer download başlamazsa, evet başladı. E, indiriyoruz arkadaşlar işte bu şekilde. Sonra e, çıkıyoruz. Hemen girip bakalım. Nereye gelmiş? Bu galiba. Aç, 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 çalıştır. İleri, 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 ileri. Siz, ne? Hedef dizin bulunma oluşturulur. Evet. Başlat. İşte e, bu şekilde. Ne diyor bu? Click Team Home. Evet, gelelim buraya. Çıkış diyelim. Bakalım ne oldu. Sanırsam hiçbir şey olmadı. Tekrar başlatalım. Çalıştır. İleri, ileri, başlat. Ne şekilde Türkçeleştirildi. Şöyle bir şey Türkçe. Tamam. Okay, Pro. Evet. Ee, şimdi çıkalım, G T A Vice City'mize girelim. Yani buraya girdiniz, girdikten sonra her şey normal olacaktır. Yani Trabzon, e, Trabzon City olacaktır. Türkçe olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.